Selam YouTube. Yine hanımla beraberiz. While Sleeping oynayacağız. Bakalım karabasandan kaçabilecek miyiz?
Neden varsa?
Karabas. Neden While Sleep? Oynayınca anlayacağız neden While Sleep olduğunu. O halde kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Unutkanlık kötü bir şey. While Sleeping. While yavrum while. Hadi bakalım. Esselam. Oyunda olay şu. <laughs> Yanım boş. Sen gitmişsin. Yarın işe gitmek için şimdi uyumam lazım. Boşluk tuşuna basmaya devam edelim ve gözlerimizi kapatıp uyuyalım. Uyumasam mı ya? Vallahi uyumadan da gidebilirim işe.
Başladı şimdi. Kapat.
Basılı mı tutacağım?
Basılı tut dedi.
Hayır ya.
Basılı tutsana ya.
Korkuyorum.
Böyle oyun mu oynanır?
İşe mi gidelim? Oyun işe gitme oyunu değil. Gece oyunu.
Tamam, gece karabasan gelecek, uyanacaksın da.
<laughs>
Aşkım.
Tamam tamam. Ama aha, vallahi gözlerim gidiyor. Ya kendi uyudu işte. O ekolu ekolu. Vücudum hareket etmiyor. Şu an uyku felcimi geçiriyorum. Arkadaşlar bu karabasan olayını bilenler varsa <laughs> yorumlara yazabilir. Eren çok iyi biliyordur bunu. Bir, bir... Şurada sopamız var. Kalkıp orada vurabiliriz onunla. Hoş kış. Ne oluyor ya? E tamam. Ses yükseliyor. Sana ses geliyor mu? Ses geliyor mu sana? Ha?
Geliyor.
He tamam. Bir, bir ses geldi ha. Güm diye. Kapıdan mı geldi? Bak bana göz kapattırmıyor. Kendi kapatıyor gözünü. <laughs> Sikeyim. Rüzgar kapatsana camı. Kalk kapat camı.
Hareket edemiyorum diyor.
Yok yok edemiyorum edemiyorum. Karabasan basmaya. Kara basma iz olur.
Öyle bir şey yok karabasan diye arkadaşlar. Bu bir hurafe.
Aa, telefon çalıyor. Açmak istiyorum ama açamıyorum.
Böyle mi gidecek oyun acaba?
Evet evet böyle gidecek. Gitmiyor ki öyle duruyorsun. Böyle sağa sola bakacağım tırsa tırsa. Anda teyze orada. Tamam gel, gelecek.
Geldin.
Abi aniden ses yapıyorsunuz.
Ya olası bir şey bu ama.
Odama bir şey... Nasıl olası bir şey lan?
Olabilecek bir şey. Yani bu oraya gelebileceğini tahmin etmen gerek.
Ha, ha. Peki nereye gitti bu? Odama bir şey gitti. Nereye gitti bu? Nereye gittin lan? Elif neredesin Elif?
Ben miyim o aşk olsun? <laughs> Ben öyle miyim?
Yok hayır hayır gel yoksun ya yatakta.
Ya belki tek yaşıyoruz.
<laughs>
Bak o benim.
Odaya bir hayalet girdi. Eğer odada bir hayalet bize bakıyor, size bakıyorsa gözlerinizi kapatın ve uyuyormuş gibi yapın ki hayalet sizi yakalamasın. <laughs> Bu ne kadar masum bir şeymiş. Ancak hayalet size bakmadığında gözlerinizi kapatmamalı veya başka bir saniye. Benim şimdi beyin bir resetlendiği için eğer odada bir hayalet size bakıyorsa gözlerinizi kapatın. Space'e bas diyor yani.
Evet.
Uyuyormuş gibi yapın ve hayalet sizi yakalamasın. Ancak hayalet size bakmadığında gözlerinizi kapatmamalı veya başka bir yere bakmamalısınız.
Gözlerinizi kapatmayın.
Yoksa kapatayım mı gözümü?
Hayır, yoksa açabilirsin. Hayalet sana baktığında diyor gözünü kapat diyor.
Aha, baktığında diyor. Burada durduğunda değil mi? Orada durduğunda değil mi?
Yani.
Orada duruyorsa, bakıyorsa, bakarken.
Panik yok.
Nerede görüyor muyuz? Sen gör, görüyorsan söyle, ses geliyor. Ekolu ekolu sesler geliyor.
Yukarı bakmak istemiyorsun değil mi?
Bakmayacağım yukarı. Bakayım. Ses, ses geldi. Ne ne? Bir ses var. Yürüyor. Hah. Bakmıyor ama yok. Yok değil mi? Yok. Olması lazım. Fiziki olarak olması lazım. Mert hoş geldin. Sadece hoş geldiğini gördüm. Yazdığını gör. Yürüyor ulan yürüyor. Kapattım. Açayım mı?
Aşkım o gerçek değil.
Orada mı? Orada. Korkmuyor musun ya?
Yok.
Sıçayım ya, bu ne? Bir hayli sizi izlerken ana sen sana saçmalıyorsun, gözlerinizi açmayın. Ya Allah aşkına bir şey söyleyeceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Nasıl anlayacağız izlemeden?
Oyun dur bir dakika. Oyun durdurma var mı? Yani şu an var ya her yerim kasıldı gibi. S C yok mu? Var. Abi bir şey söyleyeceğim. Odada bir şey var. Öyle duruyor.
Gerçek değil o.
Hayır yani diyor ki sana bunu yap diyor. Odada bir şey var. Sana öyle bir duruyor. Gözlerini mi kapatırsın? Yani yoksa bakar mısın ne yapacak lan bu diye. Eren bunlar var değil mi? Sen daha iyi bilirsin. <laughs> İşte bu görüntü real'a çok yakın. Çok korkutucu tabii. Aynen. Şimdi mesela gece, ben mesela bu gece uyuduk biz. Elif benim yan tarafımda, yani öbür tarafta değil de öbür tarafta yerde bana şöyle bakıyor.
<laughs> Yaparım.
Ne yapayım? Ne yapacağım ben, gözümü kapatacak.
Yaparım.
<laughs> Gözümü kapatıyormuşum. Ben görmediydim. Sadece nefesini ve bana dokunduğunu hissettim. Aha, Eren'den geliyor hikayeler. <laughs> Arkadaşlar Eren çok ulvi bir kardeşimiz. Çok <laughs> sürdürüyorum aşkım.
Sürdür.
Şimdi tamam anladık. Bir kere görünce kapatacağım. Ama ne zaman gittiğini nereden bileceğim? Değil mi?
Bilmiyorum.
Tamam anladım anladım. O da, o da tamam. Tamam. Tamam abi. Aynı olayı yaşayacağız herhalde gene.
Sen niye irkilmiyorsun ya? Sesin mi kısık senin?
Yo. Çok da.
Ses rüzgar mı? Rüzgar. Şimdi bir kere geldiğini görünce şöyle... Aha, gene geliyor, tamam. Ben görmediydim. Tamam ha. Ruhsal olarak bir şey daha. Aha geliyor. Ruhsal olarak şeyler inanıyoruz arkadaşlar. Şurada değil mi aşkım? Şuraya gelecek.
Ne biliyorsun belki bu tarafa.
Bak yürüyor. Tamam, aynı hikaye oluyor. Bak aynı olay oluyor. Şurada oturacak sandalyeye. Bence şimdi kapatayım. Kapatayım mı? Yok ya.
Şu an kapatma diyor ya sana.
Görürsen diyor değil mi? Şuraya gelecek. Şurada. Geliyor.
Ne diyor?
Gittin mi? Gitti mi sence?
Bilmiyorum.
Ha dur. Gidiyor gidiyor. Gitti mi? Açıyorum.
Aç.
Gitti. Bak iyiyiz. Aa, benim bilgisayar gibi çalışıyor. Şey. Orada orada.
Hayır, gözlerini.
Ne?
Ama ya sana bakmadıysa? Bakıyor mu?
Bakıyor. Ters döndü, görmedim mi? Aklım çıktı. Fazla bir gerilim var. <laughs> Mikrofonda fil... Yok, kapattım. Bakmıyor. Açayım mı? Gitti o. Tamam güzeliz. İyi oy. Vallahi iyi oynuyoruz. Mikrofonda filtre var. Sen duymuyorsun bazı sesleri. T T Z sıfır. T T Z. Anam ne düştü oradan? Bir şey düştü ki. La. Sabah olar olmasın. Allah kahretmesin. Ben nasıl işe gideceğim? Terlik attı. Ha, terlik attı. Pencere kapandı. Bir şey kapandı. Dolap. <laughs> Sağ ol aşkım. Tel tırnağımın ucuyla basıyorum space'e. O bakış var ki. Bir bakış attın <laughs> kalbimi. Yenge abinin ruhunu vur.
Seni almadan yatmam.
<laughs> Açayım, gitti mi?
Ay şey, çık, bilmiyorum, gitmiştir herhalde.
Bence git. Gitmiş. Boş yere bekliyormuşuz. Gittiğini nasıl anlayacağım? Ne oldu?
Ben anlayamıyorum nasıl gittiğini.
Ana. Ben daha tam yüzünü göremedim biliyor musunuz bu arada?
Nasıl göremedin ya?
Aşkım tam o tızıt ediyor. Ne?
Bir şey
Güldü.
Çok da açmak istemiyorum.
Açayım mı? Gitmiş. Güldü. Tamam, o güldüğü zaman bir tepki demek ki. Aha orada.
Ama işte o bakmadığı sürece sen şey yapacaksın.
Bakacaksın.
Bakacağımsın. <laughs>
Bakacaksın. Yavrum Johnson. Ne ne?
Korece yaptın işte.
Tamam zaten ne dediği belli değil. Hakuna Matata. Şunu İngilizce mi yapayım ya? Ben bunu İngilizce yapayım. Hiçbir şey anlamıyor ki ne dediğini. Korece dedik anasını satayım. Huh. Ses çok yakından gördüm.
Oradan.
Gözlerini gördüm.
Gördün mü?
Gözlerindeki ışıltıyı gördüm.
Bu gece <laughs> birbirimize şöyle sokun.
Aa gördüm şimdi. Şurada gördüm. Gitti mi? Ha gitmiş. Hep bunu yapacak bana herhalde buradan. Hı. Şimdi gök gürültüsü. Hı hı hı. I've been waiting for you. Ne? Ne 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 ne? Bir şey söyledi. Korece daha iyiymiş ya. Nerede? Ses şuradan geldi. Hı. Aa. Nerede göremiyorum ki? Ters duruyoruz. Ha gitmiş. Tam belli bir geliş ve gidiş efekt sesi var. Onda gözümü açabiliyorum. <laughs> Şu tavanda olabilir diye bakıyorum. Neyse. Aa, bu kapattım. Nerede? Eğer orada bir oyuncak bebek bulursanız bebek kaybolana kadar ona bakmanız gerekiyor. Aa, e ne bileyim.
Aa,
Oyunun başında yaz bunları.
evet.
Gözlerinizi kapatırsanız veya başka bir yere bakarsanız kendinizi tehlikeye atabilirsiniz. Bebek bizi öldürüyor arkadaşlar. Ses arttırma şansım varsa çok sevinirim. Sesin çok az ama. Benim sesim mi oyunun sesi mi? Ben benim ses... Oyunun sesini de açayım biraz. Ee, benim sesimin az olmasının sebebi yan odada bebe uyuyor o yüzden. Uykusuz uykusuz. Benim bir kere gitmişliğim var. Hanım bir keresinde e, şeye gitmişti, memlekete gitmişti. Ben tek kalmıştım. Oyun oyun oynamıştım. Saat şöyle yedi kırk beşte kalkmam gerekiyordu. Yok. Ha, erken kalkmam gerekiyordu.
Ha.
Ama saat beşte mi ne uyumuştum korkudan. Bir de özlemden.
Benim sesim nasıl az ya? Bayağı aslında mikrofonda şey yapıyor gibi. Peak, peak yapıyor gibi. Onun sonunda bir de la. Neyse tamam, ben dönüyorum şimdi. Bebek gelince bakacağız bebeğe. <laughs> En çok korktuğum şey de o bu arada. Heh. Bebek. Aha şurada. Bakıyorum bebeğe. Bebeğe bakıyorum. Bebek, bebeğe bak. Ananı avradını. Heh, gitti bebek. Rahatız.
Evet, bir de bebek çıktı başımıza.
Yok yok, senden korkmadım. Ne oldu? Aha, ışık. Kapandı. Olan olayları anlatmama ne diyorsun? O ses ne? Daha ne oluyor? Orada bir şey olacak ya. Orayı gösteriyor bana, bak bak bak. <clears throat> Allah Allah Allah. Dolapta.
Ah, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Amin. Anlamıyorum ki. Bari altyazı koysaydınız. Geldi.
Aa, ama ne biliyorsunuz?
Bakıyor. Bakıyor, ters duruyor bana bak ee diye bakıyor bana. Bak. Bak ikincide de yatıyor oğlum. Benim refleksler efsane ya.
Göremedim.
Gitti. Bebek geldi. Tamam, ben proyum ya artık. Karabasan gelirse anasını bellerim artık bundan sonra. <laughs> Bebek gelmesin ama ya. Bebek gelirse. Karabasan nerede abi? Biz bebekle hayaletle Battle Royale atıyoruz. Ama iyi ilerledim ha bu şeye kadar. Biraz sen oynamak ister misin? <laughs> Yapacağın tek şey mouse'u sağa sola. Kim o? O ne la? O neydi aşkım?
Gök gürledi.
Görüntü bir şey oluştu sanki şurada. Kapı çaldı sanki ama.
Gitti.
Ha, gitti hemen.
Basma.
Ha. Niye öyle yaptı? Bebek, bebek nerede? Tövbeler olsun. Bir de şey, saklamaç, yakalamacılık oynuyor bizle. Şu saat sesi. O yüzden asla odada saat bulundurmam arkadaş. Tik tak sesine.
Bizim o evdekinden vardı saat.
Ha?
Bizim evdeki saatten vardı şeyli. Çan.
Kocaman değil mi? Radyo delirdi.
Anneannemin salonda.
Paranormal şeyler oluyor arkadaş.
Aa. Hmm. Dolaptan bir göründü bize. Şuradan baktı, gördün mü?
Gördüm.
Gör, tamam mı? <laughs> Allah'ım. Bakmıyor. Bak bakmıyor.
Bakmıyor bak işte.
Bakarsa sıkıntı. Rüzgar. Ne?
Gördün mü orada şey oynadı bardak.
Nerede bardak?
Şu beyaz ha rulo.
Öyle mi?
Rulo mu o ne?
Ha, tuvalet kağıdı galiba. Odada sıçarsak diye yani. <laughs>
Geliyor.
Gelme. Gelme lan. Bebek de yok bayağıdır. Ne ne? Ay böyle zır deli gibi sağa sola dönecek miyim? Bu daha çok korkutuyor beni. E peki bu çıktı. Bu çıkınca kar, karabasan çıkarsa ne olacak? Karabasan çıkarsa ne olacak?
Çıkmıyor işte canım.
Aynen aynen. Şimdi geç gördüm. Kusura bakma. T T Z sıfır. Adam kod adı gibi söylüyorum. Şeyde YouTube ve şeyde de var. Kick'te de, ama Twitch'te de var. Takip edersen. Instagram var aynı hesap adıyla. Takip edersen bahtiyar olurum. Neydi o? O neyin sesiydi? Gece yapma Nafsun. Sakın böyle şaka yapma, tamam mı? Bakıyor hala.
Yapmam yapmam.
Gitti. Güldü gitti bence.
Yapabilirim de.
Gitti. Güldü gitti.
Ay.
Gülüp geçtik.
Geliyormuşum yanına da. <laughs> Gözü.
Bir şey attı. Terlik mi attı gene?
Olduğu yere.
Herhalde karabasan boss fight. Bebek gölgesi. Abi öyle bir sana yapsa ne yaparsın? Biri yaps yapsa ne yaparsın? Bir şey yapamam ki. Al, sıçarım. Hayatımızda bir ilk yaşamış oluruz yani. <laughs> Yat, yatağa bırakırım. Sonra kalkarız usulca. Böyle gideriz.
<laughs> Elif abla kendi belli ediyor diyor bir de.
Yıkarız onu. Ne ne? Kamyon. Bak bu gene Korece konuş.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oğlum. Oğlum. Efecan. Efecan. <laughs> Hoş geldin Efecan. Herhalde T T Z sıfır sıfır galiba Efecan. Oo.
Oo,
Neredeydi?
Bilmem. Sen oraya baktığın için görmedin.
Hoş geldin Efecan. Takip ettim ettim. Ettim ettim. <laughs> Aldım ettim. O da hele. E ne edin yani? Yenge Twitch'ten on K bit atayım yap ne olur diyor. Oğlum neden? Neden bana bunu <laughs> yaşatmak istiyorsunuz? Of, bir de canlı yayın basarsın o saatte. Kocamın aklını nasıl alıyorum diye. Öf. Sen on K bit at. on K'da izlenme olur. Beğenme olur. <laughs> Tamam, oradan yürür. Nerede nerede? Bak burada bir yerde. Değil mi aşkım?
Daha gelmedi.
Geldi. Az önce nasıl çıktı fırladı önümüze?
Yok yani şu an gelmedi.
İlk. Vallahi her yere bakıyorum. Bak bak bak. Yemin ediyorum. Ne diyorsun ya? Tamam. Bakmıyor. Ha, buradayken baktı demek ki. Ve biz görmedik o sırada. Hoş geldin diyordu ya.
Aynı yerden devam ettin, emin misin?
Bilmiyorum. Rüzgar. Bu kaldığı yerden, patladığımız yerden devam ediyor galiba. Tam anlamadım ama. Ya. Allah. Allah. Oyun bana bir şeyleri hatırlattı. <laughs> Allah dedim.
Neyi? <laughs>
<laughs> Nerede? Hı. Gitti. Güzel. Az önce benim boşluğuma geldi o. Yoksa ben benden iyi karabasan ya. Ne oldu? Bak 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 bak. Bir şeyler çakıyor. Şimşek miydi o?
Herhalde. Ama hiç yukarı bakmıyorsun.
Ha. Yukarı niye bakayım aşkım? Tavan.
Ya tavandan çıkarsa?
Tavandan çıkarsa... Ya şimdi bak tavanı soktun kafama. Sürekli tavanı. Allah. Neredesin? Tam şurada bir yerde.
Tamam bir.
Yani kulaklıkta öyle duyuyorum.
Ben duymuyorum.
Ağzın. Sesin çok güzel gerçekten. Oh, sırtım. Düştü bir şey düştü.
Düştü.
Ağzına tükürdüm. Assassin hoş geldin. Ne kadar kalabalık olursak o kadar korkum azalıyor. Gitti. Ne ne? Şu mu? Dolap mı?
Tavana da bakacağım bundan sonra siz kafama soktun. O zaman çıkayım. Çık. Çık. Çıkma. <laughs>
Ne güzel diyorsun.
Bana dua ediyor bence. Gitti. Gülünce gidiyor. Sevdiğinize küçük oyunlar hazırlayın. Aha aşkım. Aha. Vallahi yürüyor. Hatırlıyorum burayı. Şuna gidecek. Nerede? Aha gitmiyor. Aha bakma.
Bakmıyor.
Bakmıyor mu? Ağzına tükürdüm. Lan. Rufus Baran hoş geldin kardeşim, nasılsın? Bak beni hissediyorlar. Öyle bir evrene enerji <laughs> saldım ki kokusu, kokusu oralara kadar geldi.
Herkes geliyor.
<laughs> Ananı avradını. Emir hoş geldin YouTube. Ne oluyor la? Şu an herkes toplanıyor. Bir kayra eksik. <laughs> Niye kısmıştım? Kapıyı bak şu an güvende hissettim.
Allah Allah. Ya içerideyse?
Bence dışarıdan kapattı kapıyı. Ana o ne? O ne? Bir şey gördüm. Vallahi bir şey gördüm aşkım.
Var var bir şey.
He he ne ne? Aa bakmıyor. Vah vah. Bu evde yatır varmış arkadaşlar.
Artı on sekiz.
Kapat. Ana eve bak. Hiçbir şey yaptıramıyor bana şu an. Oynayamıyorum. Gumiyo sağ ol bu arada. Abone olduğun için. <laughs> Tekrar. Aa. Ananı avradın. Siktir ki. Yaptım.
O neydi ya?
Engel oldum. Chris Cornell. Al ne oğlum deme ya. Nasıl bir nasıl bir çağrışım <laughs> yapıyorsun ya Allah. Bitmeyen uyku felci. Bitmeyen uyku felci. Aa bitirdik. Bitirdik. Vallahi bitirdik.
Bravo.
Teşekkürler While Sleeping. Bize e, Karabasan geldiğinde ne kadar profesyonel olabileceğimizi anlattığın için.
Şunu iki dakika.
E, o zaman bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorum yap, beğen, abone bir şeyler falan.